Ne? Hayır, hayır.
Korkuyorlar oğlum.
Ne alakası var?
Bundan korkuyorlar.
Korkuyorlar abi bunlar, korkuyorlar.
Bak.
Vuracaklar onu.
Korkuyorsunuz var ya.
Bak kim neden korksun ya?
Bundan korkuyorsunuz.
Korkuyorsun.
Ne alakası var? Git işine be.
Korkuyorsun abi, doğru söylüyorsun.
Neden korkayım?
Korkuyor. Atatürk'ü neden bıraksın elinden?
Hayır. Ben ne bayrak olduğunu görmedim. Sadece başka bir bayrak var.
Ne bir bayrak olduğunu değil işte, Atatürk'ü bırakmaz elinden. Bıraktırmam da. Atatürk'ü bırakacak adamı var ya, ben var ya burada var ya ters takmam.
Tamam oğlum, hadi işinize bakın. Ne Atatürk?
Adam ol.
Ben kadının elindeki bayrağı görmedim zaten.
Ne yalan atma, gördün.
Burada bak, karşıda bak bayrak var ya. Atatürk'ü sevmeyen var ya. Siktirsin gitsin lan bu ülkeden.
Hadi doğru söylüyorsun, doğru söylüyorsun. Aferin. Hadi.
Bana ne versin senin?
Heh.
Atatürk'ü mü sevmiyorsun burada?
Kim dedi öyle bir şey?
Sen sevmiyorsun sen.
A- Ekonomiyi soruyorum abla. Geçim ne durumda? Geçim ne durumda abla?
Sence?
Simit yiyoruz abla.
Ve yanında hiçbir şey yok oğlum.
Kupkuru.
Evet, ekonomi bitti, ülke bitti.
Neden abla bu cennet vatan bitti peki? Gençlerimize nasıl Türkiye bırakacağız?
Vallahi hiçbir gencin boynumda yükü yok. Hep Atatürkçü oldum. Hep de olacağım ölene kadar. Ülkemizin birileri bir şeyler yiyor ki aşağıdakine kalmıyor.
Hak mı adalet mi bu abla?
Tabii ki değil, hiç olmadı.
Dinimize sığar mı peki abla?
Zaten bunu yapandan ben Müslüman olduğuna şüphelenirim ve inanmıyorum Müslüman olduklarını.
Çünkü Kur'an'da münafık da var abla.
Tabii ki. Bakara suresinde şöyle bir ayet var. Zulme susan dilsiz şeytandır. Dinimizde ne der? Açken tok yatma der. E solda da aynı. Eğer bilene bir insanlar susuyorsa emin ol ya çıkarları vardır ya da korkuyorlar. Korkmuyor. Hak, hukuk, adalet. Ya hep birlikte ya hiçbirimiz. Adaletten yana oldum, haktan, hukuktan yana oldum.
Allah razı olsun abla.
Atatürk'ten yana oldum.
İyi ki varsın abla. Abla üç yüz bir, üç yüz bir tane gencimiz tutuklandıktan sonra işkence görüldüğü söyleniyor.
Doğrudur. Sokak ortasında yapmadılar mı ki orada yapmasını kapalı alanda? Ve kadınları taciz ettiler. Hiç susmayacağız. Kadınları tutukluyken taciz ettiler.
Ne oluyor abi? Abla kadınlarımız ölüyor, kızlarımız ölüyor. Ne oluyor abla böyle?
Şey, Suudi Arabistan'da Peygamber Efendimiz gelmeden önce yedi yaşındaki e, çocukları, kız çocuklarını gömüyordular ya, şimdi de.
Evet, diri diri Mekkeli müşrikler gömüyordu.
Evet, şimdiki müşriklerle aynı durumdayız. Değişen bir şey yok ki oğlum.
Hatta o anki, o zamanki müşriklerden daha zalim sanki bunlar, buradaki şimdiki müşrikler.
Sana şunu söyleyeyim, bütün peygamberler nerede gelmiş, neden gelmiş biliyor musun? Zulümün arttığı yerde, edep hayanın kalmadığı yerde peygamber gelmiş. Bu da zaten bütün Arap aleminde olmuştur. Hiçbir zaman huzur yüzü görmediler, görmeyecekler. Şu anda ne yaptılar?
<clears throat> Ortalığı yaktı döktüler. O kadar çok şey var söylemeye. Az Silivri soğuksa inan ki dışarıda soğuk. Değişen hiçbir şey yok.
Aynen bu.
Korktuğum sürece Sayın Cumhurbaşkanımızın bir lafı vardı. Zamanın birinde bir mimar trene biniyor, sıçanla fareyi koyuyor, telisi de yırtmıyor ya. Biz teze sığmayacak kadar çokuz ve korkmuyoruz.
İyi ki varsın abla, Allah razı olsun.
Senden de. Ve şu an ben bir simiti yirmi liraya yiyorum.
İyi ki var.
O şey yiyor. Ee, manda yoğurdu, kestane artık dilimiz de dönmüyor çünkü <laughs> görmedik.
Manda yoğurdu. Kestane balı.
Bu, ben hakkımı helal etmiyorum.
Nasıl porsiyonları küçültün diyordu Emine Erdoğan.
Tabii ki ona kalmaz, saraylarına kalmaz. Nasıl olsun? Troll, içim dolu, daha çok şey anlatırım.
Teşekkür ederim abla, çok sağ ol. İyi ki varsın.
Rica ederim. Hak.
Mikrofon burada.
Ne durumda abi ekonomi geçim ne durumda?
Gayet güzel. elli bir yıldır burada yaşıyorum ben. Ekonomi gayet güzel. Sıkıntısı olan sadece ablanın bak manda yoğurdu yiyeni görmüş de kendini yediğini acaba anlatabiliyor mu?
Kuru simit yiyor ama abla.
Cep telefonu rica etsem bir çıkarsa bakalım.
Bak, sana bir şey söyleyeyim mi?
Heh. Heh, ne söyleyeceğim bakalım bana.
Sana e, ne kadar parayı alıyorsun?
Heh. Heh. yirmi bin lira alıyorum.
yirmi bin lirayla geçiniyorsan senin hayatın boyunca yalancı.
Heh. Allah'a şükür. Diyorsun. Yalancı olan sensin.
Aynen öyle. Ben yalancı değilim.
Yalancı olan.
Yalancı sensin. Kul hakkı yiyensin.
Sen önce bir bayrağı bırak da ondan sonra konuş. Böyle şey yapma.
Ben bayrağı hiçbir zaman bırakmayacağım.
Bunlarla hiçbir şey çıkmaz ya.
Hak, hukuk, adalet.
Bunlar boş şey ya.
Komünizm bayrağı abi, Atatürk var.
Yalan söylüyorsun sen.
Ya bak şey, şeye ne diyor?
Ülkümüzü
Bak ne? Hayır, hayır.
korkuyorlar oğlum.
Ne alakası var?
Bundan korkuyorlar.
Korkuyorlar abi bunlar, korkuyorlar.
Bak.
Vuracaklar onu.
Korkuyorsunuz var ya.
Bak kim neden korksun ya?
Bundan korkuyorsunuz.
Korkuyorsun.
Ne alakası var? Git işine be.
Korkuyorsun abi, doğru söylüyor.
Neden korkayım?
Korkuyor, Atatürk'ü neden bıraksın elinden?
Hayır. Ben ne bayrak olduğunu görmedim. Sadece başka bir bayrak var.
Ne bir bayrak olduğunu değil işte, Atatürk'ü bırakmaz elinden. Bıraktırmam da.
Sen bildiğin şey var, bilmeyen şey, boş şey konuş.
Bildiğim şey, benim her şeyi biliyorum ben.
Bak Ali Sirmen, Ali Sirmen ne diyor en büyük komünist? Ne diyor? Ne diyor Ali Sirmen? Atatürkçü diyenden diyor korkun diyor. Ha, onun için her yerde Atatürk şeyiyle bir şeyler elde edilmez. Atatürk'ü, gerçek Atatürk'ü anlatabilmek önemli.
Nasıl şu anki hükümet anlatabiliyor mu abi gerçek Atatürk'ü?
Ya. Vallahi bilmiyorum. Sen bak yayıncısın, sen görmen lazım.
Özelleştirerek bütün Atatürk'ün kazançlarını
Neyini özelleştirir?
Türkiye'ye kattığı bütün fabrikaları, altmış iki tane fabrika var.
Dünyada hangi fabrikalar mesela?
Tüpraş, Petkim, Sümerbank.
He, ne oldu bunlar? Ne oldu bunlar?
Ne oldu abi, özelleşti?
Ne oldu bunlar? Dünyada kaç tane ülkede özelleştirilmiş şey var?
Dünyaya bakmayacaksın abi.
Devletin, devlet sen boş versen.
Dünyada özelleştirdiği zaman
Şu anda Türkiye kaçıncı durumda dünyada? Kaçıncı durumda yeri biliyor musun sen?
sonuncu abi.
He?
Sonuncu.
Diyorsun. Sen kanalına yazık.
Ama param pul olmuş abi.
Araştıracaksın. Kim demiş?
Param pul olmuş.
Sana göre öyle. Sana göre öyle.
Hani bana göresi var abi.
Sen sen boş ver.
Sen şuradan
Kandıra, kandırabileceğiniz kadar insan burada kandırın.
bak bakayım çeyrek kaç para?
<laughs> Ya, kaç para?
Gram altı kaç para abi?
otuz üç bin sekiz yüz lira.
Kaç para?
He.
Az mı abi şu an?
He, no. Dışarıda kaç para?
Peki et ne kadar? Kıyma ne kadar?
Dışarıda kaç para?
Ne alakası? Ne diyorsun oğlum sen? Ne alakası?
Küfür ediyorsun abi.
Kim?
Atatürk'ü bırakacak adamı var ya ben var ya burada var ya ters satmam.
Tamam oğlum hadi işinize bakın. Ne Atatürk?
Adam o.
Ben kadının elindeki bayrağı görmedim zaten.
Ne yalan atma gördün.
Burada bak, karşıda bak bayrak var ya. Atatürk'ü sevmeyen var ya. Siktirsin gitsin lan bu ülkeden.
Hadi doğru söylüyorsun, doğru söylüyorsun. Aferin. Hadi.
Bana ne versin senin?
Heh.
Atatürk'ü mü sevmiyorsun burada?
Kim dedi öyle bir şey?
Sen sevmiyorsun sen.
Atatürk'ü söylüyor.
Oğlum sen ne alakası?
Benim kavga kavga çıkmazsın bak burada gece
Atatürk'ü söylüyor. At gel söylüyor.
Hadi oğlum işinize bakın.
gece.
Hadi. Bırak şunları ya. Bunlarla şey yapma. Yazıktır yani. Bak gerçek şey konuşacaksan gerçek şeyi konuş. Şu anda Türkiye gayet güzel bir durumda.
Nasıl abi, ne durumda? Vatan ne durumda peki? Ne durumda? Ne bakımdan güzel abi?
Olmayan kötüsü. Hangi bakımdan mesela?
Mesela bir genç bir daire alabilecek mi şu anda? Bakırköy'de daireler ne kadar?
Gibi genç.
Dur abi, Bakırköy'de daireler ne kadar?
Kaç para mesela? Yerine göre.
otuz milyon.
Yerine göre.
Tam bak internette sahibinden bak otuz milyon.
Ne?
otuz milyona bir daire alabilecek mi genç?
Ya çalışırsa alacak. Biz nasıl aldık zamanında?
Alamayacak. Nereden alacak?
Biz aldık değil mi abla?
Alamayacak. Bir çeyrek altın kaç lira? yedi bin lira. Bir emekli parası iki tane çeyrek altın almıyor.
Abi çeyrek altı.
Ne diyorsun?
Bir şey demiyorum yani.
Yaşanacak yer mi kaldı Türkiye'de?
Yaşama o zaman burada yaşamayacaksın ya.
Nerede, nereye gideyim?
Burada yaşayacağın yere gideceksin.
Nereye gideyim? Söyle bakalım.
Yaşayacağın yere gideceksin.
Tamam da nereye gideyim?
Allah Allah. E seçeceksin.
Söyle oraya gideyim.
Abla gideceğine hükümet gitse olmaz mı abi?
Burası benim vatanım. Gitsin hükümet. Yeter, yirmi iki senedir kemiğimizi sömürdü, yeter.
Hükümet gitsin abla gidince halk gideceğine.
Sen en son sen en son nereye zaman yurt dışına çıktın mı hiç?
Hiç çıkmadım.
Yurt dışına haberin ha. Önce bir yurt dışına çık bakalım da diğer ülkeler.
He. Sen işte oradan aldığın paralarla iyi geçiniyorsun, buradakiler açından ölüyor.
Ya.
Bir markete git de gör gününü bir.
Ben hiç markete gitmiyorum. Bana market lazım değil.
Gitmiyorsun tabii, keyfin kuru.
<laughs> Her neyse hadi boş ver.
Abinin Teşekkür ederim. Ne durumda abla? Sence ne durumda ekonomi?
Vallahi bilmirəm yani.
Nasıl bilmiyorum, markete gitmiyorum kardeşim.
Nasıl abla?
Gidiyorsun değil mi markete? Kaç lira? Bir kilo domates yüz lira. Emekli aylığın kaç lira? Emekli aylığın kaç lira? Çocukların aylığı kaç lira? Şimdi karı koca çalışıyorlardı, bir ev alamıyorlar. Bunu gerçekleri söylemek lazım.
Gençlerin geleceği ne olacak abla bu şartlar altında?
Geleceğe ne olacak Allah bilir, ne bileyim. Gençlere sor. Allah sonumuzu hayır etsin.
Rabbime mi kaldık işimiz?
Ne bileyim, sen söyle. Bütün herkes hapiste biliyorsun.
Evet, gençlere bir de hapiste işkence ediliyormuş abla. üç yüz bir genci tutukladılar, ayrıca işkence ediyorlarmış.
Vallahi, vallahi onu
Neden? Türk bayrağı sağladıkları için abla.
ona hiçbir şey söyleyemiyorum. Allah sorsun. Bunu yapanlara Allah sorsun.
Aynen.
Başımızdakileri de Allah sorsun.
Bu seviyeye getirenleri Allah kahretsin.
Kim haklıysa Allah ondan yana olsun. Haksızsa da ondan. Adalet de kalmadı Türkiye'de. Adalet diye bir şey yok. Hadi kolay gelsin.
Hayırlı günler abla. Oğlum, abi ekonomiyi soruyoruz. Geçim ne durumda?
Bombok.
Neden abi bombok? Neden bu halde?
<laughs> O görmüyor musun ortalığı perma perişan. Öyle bir sisteme soktular ki insanları bir ekmeğe muhtaç ettiler. O bir ekmeği de bulduğumuz zaman diyeceğiz ki çok şükür ya ne güzelmiş, ne güzel memleket diyeceğiz.
Bu cennet vatan ekmeğe şükrettiriyor onlara abi.
Aynen öyle yaptılar. Aynen o sisteme getirdiler. Seni bir ekmeğe muhtaç ettiler. O bir ekmeğe verecekler. Sonra diyecekler ki aa ne güzel cennette yaşıyorsun. Cennetse eğer.
Anlatabildim mi dediğimi?
Coğrafi olarak ama cennet. Üç tarafı denizlerle kaplı.
Orayı orayı <laughs> kimseye anlatamazsın. Orayı sen kimseye anlatamazsın. Sen şimdi benim karnım doyduğuna bakacaksın sen. Sistem bu. Oradaki deniz benim karnımı doyurmaz. Yeşillik senin karnını doyurmaz.
Ama oradan çıkan deniz, balık, denizden çıkan balık da dört yüz T L olmaz abi.
Ye, yiyen var mı? Yiyen var mı? Git bakayım orada. Ha, şurada şu ara sokakta balıkçı var. Git sor bakayım balıklar ne kadarmış? Bir sor bakayım. He?
Hak mı abi birileri yerken birilerine şükür etmek?
Ee, ee, bu sistemi öyle yaptılar ki yalama yutma sistemi. <laughs>
Erken seçim şart mı abi?
Hem de nasıl yarın olsa bu iş biter.
Ülkenin A K P'den kurtulması lazım mı abi artık?
Kurtarması dünden razı. Ama kim bırak? O kola kola bırakmaz. Bu sistemi bırakmaz. Merhaba canım benim.
Niye abi koltuk tatlı mı?
Koltuk çok sıcaktır, tatlıdır. Bütün gücü elinde. Devletin bütün gücü elinde bir olan ne yapar? Her şeyi hükmediyor. Sen kalk, sen otur, sen geç. Kemal Sunal'ın bir filmi vardır, hatırlıyor musun? Kalkın lan diyor. Herkes kalkıyor. Oturun lan oturun. Bu da şimdi öyle yapıyor. Kalkın lan diyor Türkiye. Oturun lan Türkiye.
İstediğini atıyor içeri de.
Evet, o başka, o da, o başka bir sorun.
Ama Melih Gökçek jeliboncu neler götürdü abi, hiçbir şey olmadı ona.
On olmaz. O A K P'li. A K P'li olan hangi birisi var? yirmi iki senedir bir tanesinde soruşturma açıldı mı? Bir sorguya çekti mi? Yok. Ama öbürleri, ya uzun etmeyelim, kısın lafı uzun. Bir cumhurbaşkanı çıkıp da şu adamları bir sirkeleyin dedikten sonra sen ne bekliyorsun burada? He? Bir sirkeleyin bu kelimesini dedi mi demedi mi? Ne dedi? Sirkeleyin ya şu adamları. Adamlar da sirkeliyor şimdi. <laughs> Aynen böyle.
Şehidimize kelle bile dedi zamanında.
O başka onlara, onlara, o gerilere gitme.
Ama vatanperveriz diyorlar.
Kim? Ya bırak Allah aşkına ya.
A K P.
Komik duruma düşürme beni ya.
Biliyorum abi, biliyorum.
Çok öfkeliyim zaten, fazla konuşursam beni de içeri atarlar.
Allah korusun abi.
<laughs> Hadi bol şans.
Teşekkür ederim. Ekonomiyi soracağım abla. Geçim ne durumda?
Fena. Geçim fena.
Neden fena ablam?
E, her şey çok pahalı. Bir aldığımızı bir daha alamıyoruz ki.
Peki çoluk çocuğun geleceği ne olacak abla bu şartlar altına?
Onlar da çok karanlık. <laughs> Allah yardımcıları olsun herkesin.
Ne, neden bu halde abla cennet vatan?
Diyecek bir şey bulamıyorum vallahi.
Erken seçim şart mı abla?
Şart. İnşallah olur. Hayırlısı olsun.
Sence ne durumda ablam?
Duruma göre ben bir şey fark etmiyorum. Buraya yeni misafir geleyim.
Yap.
Nereden geldin abla?
Osmaniye'den ilk defa.
Osmaniye'den.
Evet. Çok da memnunum.
Aa, Osmaniye ne durumda abla?
Osmaniye'de aynı bir farkı yok. Durum çok
Kiralar nasıl?
Onu hiç hiç sorma ki.
on beşten aşağı yok.
Osmaniye gibi yerde abla.
Evet.
Ya hiç sorma onu.
Yani yüzde yüz koyuyorlar zam. Çok zor oluyor. Geçim yani zor.
Neden önüne geçemiyor peki bu hükümet bu zamların?
Onu bilmiyorum ki. Bir şey diyeceğim de yok ondan dolayı.
E, faiz oranı yüksek olduğu için mecbur adam kiraya zam yapması lazım. Yoksa o daire satacak, faizi yatıracak, daha fazla para kazanacak.
Aynen.
Ev sahibi de
Ama çok zor.
O da haklı, öbürü de
haklı, kiracı da karşı karşıya
He.
haklı.
geldiler.
Tabii.
İkisi de çok zor durumda bence şimdi.
Ne oldu? Kiracılarla ev sahibi birbirini öldürüyor.
Veren de çok zor, alan da çok zor.
Ya alan da zor yani.
Evet.
Maaşlar çok az artıyor ama her şey yüzde elli, yüzde yüz artıyor. Maaş yüzde beş, dört.
O gelirse ama şeye de bayağı yüksek geliyor.
Enflasyon.
Zam katlanıyor.
Nasıl abla, sen bir Osmaniyeli olarak Bahçeli'yi destekleyeceğim bu sefer.
<laughs>
Destekledin mi hatta daha önce? Desteklemem abla.
Eşim de.
Nasıl, destekler mi bir daha?
Evet.
Hala destekler mi diyor Bahçeli'yi?
Yine destekler misin?
He.
Ama bu duruma getiren bir yanında Bahçeli.
Maşallah öteki kimdi yenge? Onu destekliyor cezaevindekini.
C H P'yi. Ha,
C H P'yi.
A C P mi destekliyormuş?
C H P'yi destekliyor.
Evet.
Aa. Teşekkür ederim.
Sağ ol.
Ekonomiyi soracağım abla. Geçim ne durumda?
Of, geçim çok kötü durumda. Çok kötü durumda.
Neden bu haldeyiz?
Onu hepimiz çok iyi biliyoruz da konuşma özgürlüğümüz olmadığı için konuşamıyoruz.
Çoluk çocuğumuzun gelecekleri ne olacak?
Gelecek yok. Geleceğimiz bitti. Her şeyimiz bitti.
Erken seçim şart mı?
Çok acil hem de. Erken seçim olması gerekiyor.
Sandık gelsin diyorsunuz.
Gelsin, acil gelsin. Hepimiz hakkımızı kullanalım.
Teşekkür abla, geçim ne durumda?
Ekonomi başını almış gidiyor.
Aldıran kim abla başını?
Başındakiler.
Erken seçim şart mı?
Şart tabii ki şart.
Sandık gelsin mi abla?
<laughs> Gelsin gelsin inşallah güzel günler gelecek.
Peki çoluk çocuğun geleceği ne olacak abla bu şartlar altında?
Hadi. Bu şartlar altında sıfır çoluğun çocuğun geleceği. Türkiye'nin çivisi çıkmış.
Teşekkür ederim abla. Abla ekonomiyi sorayım. Nasıl geçim? Nasıl? Fiyatlar ne durumda?
İyidir, fena değil. Güzel.
Güzel değil mi? Rahat rahat geçiniyoruz.
Ha. Geçiniyoruz, Allah razı olsun.
Nasıl abla, aylık ne kadar? Bin dolar falan yatırım yapabiliyor mu?
Dolar ne gezer burada ya? <laughs> Burası.
T L var mı? Bir milyon yatırım yapabiliyor mu aylık?
T L var. Yapıyoruz, yapıyoruz.
Bin, iki bin kafana göre yapıyorsun.
Aha, yapıyoruz.
Nasıl abla, et fiyatları ne durumda abla? yüz T L'ye düşmüş.
Kim demiş ya?
Öyle diyorlardı yüz T L falan.
Ya öyle bir şey canım.
Yok mu abla?
Yalan yalan.
Nasıl? Kaç para biliyor musun et fiyatlarını?
Öyle bir şey. beş yüz altı yüz herhalde. Tahminim
Uygun ama değil mi abla? Nasıl uygun?
uygundur, iyidir. Fena değil.
Ya hala niye et yemiyorum diyenler var. Nankörler var.
Ya mahsus yapıyorlar herkes ya.
Mahsus değil mi ablası?
Ay, tra- trafiğe çıkıyor kaç yüz milyar arabalarla geziyor abi.
Sen ne diyorsun ha? Herkesin altında en son model araba var.
Evet.
Hatta bir evde yirmi tane araba var.
Herkes de var birer tane valla.
Bak gençler Miami adalarından geliyor şu an. dokuz tane Avrupa ülkesi geziyor.
Baş. Boş ver onları, herkese havaya takmasan ya.
Niye nankör abla vatandaş? Nankör oldu iyicene.
Ee,
Hükümet düşmanı bunlar.
vallahi ben de bilmiyorum.
Neden hükümet düşmanlığı yapıyor? Hak mı doğru mu hükümet düşmanlığı yapıyor?
Ya o diye ben kazanayım, o diye ben kazanayım. Biraz ben yiyeyim, biraz ben yiyeyim. Sanki kimse kimse için çalışmıyor ki. Herkes kendi, herkes kendi cebine çalışıyor.
Oysa ki yeğenimiz var zaten.
Kim ne çalışıyor, nereye çalışıyoruz ki? Herkes kendi cebine. Çık trafiğe, arabalara bak, söyle.
Ama her, kendi cebine çalışana oy vermişsin galiba değil mi? Kaç, hangi partiye oy verdin?
Ee, Yabancı bir partiye oy verdim. Ecevit'in partisine verdim.
Ecevit Partisi'ne verdin.
He, şimdi hangisidir bilmiyorum da eskiden beri öyleydim. Yine öyle veriyorum.
Teşekkür ederim.
Oraya, oraya döndüm.
Soralım mı?
Ne soruyorsunuz?
Ekonomiyi sorayım. Geçim ne durumda?
Abi ekonomi çok kötü ya. Yani tabii doğru doğru söylüyorsunuz.
Çoluk çocuğun geleceği ne olacak bu şartlar altında?
Ekonomi çok kötü. Bakalım sonumuz hayırlısı inşallah.
Neden kötü? Sorumlusu kim?
Sorumlusu büyükler.
Hangi büyükler?
Orasını <laughs>
Erken seçim şart mı?
ya erken seçim şart tabii.
Yok yok, şart değil, şart değil.
Değil mi abla?
Yok yok.
Erken seçim şart.
Yok.
Niye, niye değil abla artık?
Öyle bir şey yok. Erken seçim diye bir şey yok.
Neden abla?
Ne, ne yapacağız? Erken seçim ne yapacaksınız? Niye er, erken seçim diyorsun?
Niye başka başka biri gelsin belki daha güzel yönetir seni.
E, iyi, iyi güzel yönetecek birisi olsa tamam, biz de vereceğiz ona.
Ya başka başka biri gelse de düzelmeyecek.
Yok ki, öyle bir şey yok ki.
Bu da kalsa düzelmeyecek.
Ciddi misin? Bu fikirde mi gidiyoruz ya?
Hiç, evet ki, yani kim gelirse gelsin bu iş düzelmeyecek. Evet.
Eyvah, biz var ya babayı yedik.
Yedik, çoktan yedik.
Vallahi hem de sağlam yiyoruz.
Tabii. Yani kimse düzeltemez, zor.
Kimse düzeltemez.
Ya yirmi yirmi beş yaşında, otuz, otuz yaşında millet çalışmıyor, çalışmıyor.
Tabii ki de. En iyi, en kim biliyor mu kim gelirse? Bu adam gelirse düzeltir.
İşver az.
Bunu çeker misiniz lütfen?
Teşekkür ederim, çok sağ olun.
Bu adam gelirse ancak düzeltir.
Çalışmıyor mu abla?
Kimse çalışmıyor. Az para diyorlar. Az önce.
Sen çalışıyor musun?
Ben emekli oldum. Ben on üç yaşında işe girdim, on üç.
Nasıl, kaç para emekli maaş alıyorsun?
Alıyorum işte biraz. <laughs> Yetiyor Allah'a şükür.
Şükür. Peki kira ne kadar veriyorsun?
Ben on üç yaşında işe, işe girdim, on üç. Kim var şimdi on üç yaşında işe giren?
Ben sekiz yaşına girdim.
yirmi beş yaşında, yirmi, otuz yaşında insanlar sokaklarda geziyor.
Tamam, ben de sekiz yaşında hem, hem girdim hem okudum hem, hem çalıştım.
E, niye o zaman o zaman açız diyorlar? Çalışmazsan tabii aç olacaksın.
Ben dedim. Abla ben sekiz yaşında çalışmaya başladım.
Doğrudur. Ben onu sayarsan ben de yedi yaşındaydım, altı yaşındaydım. Köylerde çobanlık yapıyordum.
Gel gel. Bir açıklama yap ya.
Çoban mı?
Ben onu ben onu saymıyorum.
Ya gel bir açıklama yap gel.
Hani biri vardı diyordu ki dağdaki çobanla benim oyun bir mi diye. Hatırladın mı onu?
Evet, çobandık.
Aysun Hanım.
Evet, çobanız. Ne, ne yani? Kötü bir şey mi?
Çobanız diyorsun.
Çobanız.
Yok abla helal olsun. Bak doğruyu söyle.
Çobanları be çobanları beğenmiyorsun da hayvanın etini yiyorsunuz.
Estağfurullah, ben beğeniyorum çobanı.
Madem öyle.
Çobanı beğeniyorum ama sorgulayan çobanı beğeniyorum.
E, kendileri bilir.
Yani araştıran, sorgulayan, mesela benim peygamberim de çobandı.
Yani.
Amenna.
E tamam.
Severim, canımdır.
E, biz de seviyoruz.
Ama sorgulayan peygam sorgulayan çobanı seviyorum ben. Körü körüne oy verene değil.
Ya
Abla gel gel bak dileniyor abla.
ya gele
Abla iyi diyor ekonomi. Nasıl abla, geçinebiliyor mu?
Ben ne bileyim ya.
sana sana soruyorsun ya.
Hayatı niye kaydı? Kaydıran kim abla?
Zaten kaymış, o bedavadan para kazanıyor. O herkesten fazla para kazanıyordur.
Ne yapsın? Ne iş yapacak başka? Çocuğu da hapiste onu.
Bu saate kadar çalışmadıysan bu saatten sonra ne yapabilirsin?
Almıyor. Onu da roman diye işe almıyorlar.
Alırlar. Ama onun yaşı geç.
Almıyorlar.
O yaşta almazlar tabii canım.
Yok, roman diye almıyorlar. Bazı roman milletle konuşuyorum bizim Tekirdağ'da.
Beni de almaz. Yok yok, öyle bir şey, öyle bir şey.
Romanız diye işe almıyorlar diyor.
Hayır, yalan yalan, öyle bir şey.
Ama yine de A K P'ye oy veriyorlar işte. Onu şaşırıyorum yani.
Kimse öyle bir şey ayrım yapmıyor.
Nasıl abla, erken seçim şart mı?
Yok yok, şart değil.
Niye şart değil abla? Söyle bakayım.
Kim gelecek? Gelecek olanı söyle. Gelecek olanı söyle.
Gelecek olan yapamaz mı diyorsun?
Onlar onlardan beter.
Nereden biliyorsun abla?
E biliyoruz, biliyoruz.
Denedin mi? Nereden biliyorsun abla?
<laughs> Yok yok.
Gaybı Allah bilir.
Be, belli belli belli.
Yarın ne olacak sen biliyor musun?
Ne olacağı belli.
Ne zaman öleceğini biliyor musun?
Her an ölebilirim.
İşte ne zaman öleceğini biliyor musun?
Bilmiyorum.
E tamam, bunu da bilemezsin. Gelenin nasıl nasıl yapacağını.
Belli belli. Bazı şeyler bellidir.
Desene bize daha çok ölüm var. Hala belli diyorsun abla, nereden bileceğim? Belki gelen hükümet daha güzel yönetir.
Allah'ım ya Rabbim.
Lütfen videolarımızı izledikten sonra kanalımızı takip edip yorum yapıp paylaşmayı unutmayın. İyi seyirler.